Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin'de haftalık bazda çok önemli bir grafiğimiz var. Ve bu grafik en çok da bizim için uzun vadeci ve orta vadeci insanlar için işimize yarayabilecek bir grafik. Burada çok önemli bir sinyalimiz var. Bunun hakkında konuşacağız. Ardından stabil coinlerin arzının arttığını gösteriyor ve bu bize ne demek oluyor? İnsanlar bir nevi biraz daha yatırım yapmaya yönelmiş oluyor. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin'de yapılan fon yatırımlarının zaman zaman gitgide arttığını ve şu anda all time high seviyesinde olduğu hakkında konuşacağız. Bu da bizim için çok önemli bir veri. Ardından bildiğiniz gibi ısı tahtalarımız var. Isı tahtalarında son durumlar neler? Bunlar hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analiz yapacağız. Ondan sonra Bitcoin dominansa ve ABD dolar endeksine değinip videoyu bitirmiş olacağız. Videoyu geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin'e çok önemli olan grafiğimize geçelim. Arkadaşlar, video geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Katıl butonumuz dün itibariyle aktif edildi ve fiyatını çok sembolik bir şey yaptım. Burada amacım hepinize yararım dokunsun istiyorum. O yüzden fiyatı çok sembolik ve ayrıyeten dediğim gibi katılı özel birçok şeyimiz var. Bunlardan kısaca bahsetmem gerekirse katılı özel Telegram grubu, alım satım yerlerimi paylaştığım eğitimler, piyasa yorumları, sesli notlar. Ayrıyeten katılı özel videolarımız var. Hafta içi genel piyasa analizi ve altcoin videoları. Katılı özel canlı yayınlarımız olacak. Sadece katılımcıların katılabileceği genel piyasa yayını veya acil durumlar. Katılı özel eğitim videolarımız olacak. Piyasaya sıfırdan başlayan bir insanın sona doğru gitmesiyle alakalı ve ardından herkese açık canlı yayınlarda katıl butonuyla katılanların bir önceliği olacak. Bunları da size duyurmak istedim. Dediğim gibi burada hepinize bir yararım dokunsun istiyorum. O yüzden fiyatı çok sembolik yaptım ve Telegram grubumuzda da sürekli aktifim. Şu anlık yaklaşık güzel bir üye sayıya ulaştık. Siz de katılmak istiyorsanız çok sembolik bir fiyata katılabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan sizi videoya bırakayım. Evet arkadaşlar, bu grafik bizim için gerçekten çok önemli bir grafik. Niye önemli bir grafik? Aslında bizim teknik verilere baktığımızda uzun vade olan veriler bizim için her zaman daha sağlıklı olmuştur. Şimdi bu grafiği de size 3 cycle şeklinde anlatmak istiyorum. 3 döngüde oluşan bir grafik. Şimdi gördüğünüz gibi biz bir all time high yapıyoruz yaklaşık 2011 senesinde. Ondan sonra burada Fibonacci 1 seviyesinden düşüp geri Fibonacci 0 seviyesinde bir dip yapıyoruz 2012 senesinde. Ondan sonra yaklaşık Fibonacci 1.618 seviyesine kadar yükseliyoruz. Ve oradan ufak bir geri çekilme sonrası all time high'ımızı yapıyoruz Fibonacci 2.272 seviyesinde. Ve burada bizim aslında ilk döngümüz bitiyor. Ondan sonra ne oluyor? Bir öncekinde ne olmuştu? Dediğim gibi biz all time high'ımızı yaptığımızda 0.618 Fibonacci seviyesinden destek almıştık ilk cycle'da. Şimdi ikinci cycle'dayız. Gördüğünüz gibi 2014'te biz tepemizi yaptıktan sonra fiyat kademe kademe düşmeye başlıyor. Mavi cycle hakkında konuşuyorum şu an.
Fiyat kademe kademe düşmeye başlıyor ve 1.618 seviyesinden biz geri destek buluyoruz. Fark ettiniz mi? Bir önceki 0.618'di. Şimdi 1.618 seviyesinden destek buluyoruz. Ve yaklaşık 3.272 Fibonacci seviyesine kadar yükseliyoruz ve bu bizim için bir all time high oluyor. Ondan sonra 2018 yılına biz geri ayı marketine giriyoruz ve biz bu sefer de 2.618 Fibonacci seviyesinden destek buluyoruz. İlki 0.618'di, öbürü 1.618'di. Şimdi de 2.618 Fibonacci seviyesinden haftalık bazda destek buluyoruz. Ve ondan sonra ne oluyor? Fiyat bizim için artıyor. Arttıktan sonra ikinci cycle'da da bildiğiniz gibi, birinci cycle'da da bildiğiniz gibi fiyat bir geri çekilme yaşıyor. Ara yükselişte. Ondan sonra ne oluyor? Biz en sonki Fibonacci seviyesine ulaşıyoruz genelde. Ve bu da bizim için Bitcoin'de 300 bin dolar civarında. Şimdi 300 bin dolar hayal gibi bir rakam gelebilir size, biliyorum. Fakat bu Bitcoin'de haftalık bazda grafiği. Zaten 5 yıl sonra benim Bitcoin fiyat hedefim en az 300 bin dolar. 5 yıl sonra bundan sonra. Bu da haftalık bir grafik olduğu için bizim için yıllar alabilecek bu yükselişleri göstermemiz. O yüzden kısa vade deyip anlamayın, 300 bin dolarlar hayal deyip anlamayın. Lütfen böyle yorumlar istemiyorum. Bunlar gerçekten çok uzun vade yatırımcılar için, en az 3-5 senelik, 10 senelik yatırımcılar için ve haftalık bazda bir grafik, her bir mum bizim için bir haftayı temsil ediyor. O yüzden bunu da sizinle paylaşmak istedim. Yani Bitcoin 100 bin dolar hedefleri de zaten buralardan geliyor. Bir Mart 2013'ten beri yükselen yapımız var. Bir tane yükselen bir kanalımız var. O kanalın üst tepesi 100 bin dolarlara geliyor. Ve dediğim gibi bu grafiğe göre de bizim uzun vade hedefimiz bayağı uzun bir vade hedefimiz. Yani burada 5 ila 10 yıl arasında konuşuyorum. Dediğim gibi 300 bin dolarlar civarı. Bunları da takip etmenizde fayda var. Eğer hodulcuysanız ve uzun vade bir yatırımcıysanız size bu şekilde döngülere ait haftalık bazda grafikler takip etmenizi öneririm. Bunlar size daha sağlıklı sonuçlar verir diye düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden diğer kısma geçelim. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi mavi çizgimiz bizim stabil coinlerin arzı, turuncu çizgimiz de Bitcoin'in fiyatı ve stabil coinlerin arzı artıyor gitgide ve bu da bizim için aslında olumlu bir durum. Yani bu kısımda genel olarak piyasanın dinamikleri hakkında konuşmak istiyorum. Şöyle söylemem gerekirse Bitcoin 47.000 seviyesi ile 44.600 seviyeleri arasında işlem görüyor. Aslında bizim burada izlememiz gereken kısa vadede iki fiyat aralığı var. Dediğim gibi biz ola ki 47.000 üzeri bir güzel bir kapanış görürsek, günlük kapanış görürsek bu piyasayı FOMO'ya itecek ve birazdan ısı tahtalarını da sizlere göstereceğim. Dediğim gibi ısı tahtalarında 47.000 seviyesinde çok inanılmaz alım emirleri var.
Ve bu seviyelerden sonra bu FOMO'nun etkisiyle Bitcoin fiyatı 50 binlere kadar götürebilir bu FOMO. Fakat düşüşlerde 44 bin altında bir gün kapatırsak bu bizim için fiyatı 42 bin seviyelerine ve 40 bin seviyelerine kadar geri, geri çekebilir. Bunları da takip etmenizde fayda var. Ve bu da gördüğünüz gibi stabil coinlerin arzının arttığını gösteriyor bizlere. Bunu da sizinle ayrı bir şekilde paylaştım. Bunları da stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin Entities Growth grafiğimize geçelim. Arkadaşlar, Bitcoin Entities Net Growth bana ne diye sorarsanız bu bize birden fazla Bitcoin adreslerine sahip olan bir nevi fon yöneticilerinin adreslerinin grafiği. Ve gördüğünüz gibi biz ne zaman 2018 Ocak ayında gördüğünüz gibi Bitcoin'de bir tepe yapıyoruz ve bu tepe sonrası biz ayı marketine giriyoruz. Ve burada Bitcoin Entities Net Growth, yani turuncu çizgilerimiz inanılmaz bir şekilde yükseliyor. Yani tutulan fonlar ve yönetilen fonlar gitgide artıyor bizim için. Ve şu anda gördüğünüz gibi bu inanılmaz bir artış eğiliminde ve bütün zamanların all time high'ına koşuyor. Yani en yüksek rekoruna koşuyor. Peki bu bizim için ne olabilir? Gördüğünüz gibi biz Bitcoin Entities Net Growth grafiğinde, yani turuncu çizgimizde aşağı yönlü bir eğim verdiğimizde Bitcoin'in fiyatı genel olarak aşağı yönlü gidiyor. Ve burada da gördüğünüz gibi şu an hala aşağı yönlü bir eğilimi geçelim. Bir kıvrılma bile yok ve bu bizim için gayet olumlu bir durum. Ne demek oluyor bu bizim için? Dediğim gibi yatırılan fonlar ve yönetilen fonlar gitgide artıyor. Bitcoin'e yapılan yatırım gitgide artıyor ve bu da bizim için ayrı bir olumlu durum. Yükselişleri bu şekilde de inceleyebiliriz. Yükselişlerin ne kadar sağlıklı olabileceğini. Hacimsel düşüklük mevcut fakat ben bunun kapatılacağını inanıyorum olası bir yükselişte. Gördüğünüz gibi bu grafiğe göre de hiçbir olumsuz tarafımız yok. Hatta olumluyuz. Bitcoin Net Entities Growth yeni all time high yapıyor ve henüz bir eğim vermiş değil aşağı yönlü. Aslında aşağı yönlü bir eğim verirse bizim korkmamız gereken kısım o taraf. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı tahtalarına geçelim. Evet arkadaşlar, ısı tahtalarında da dün demiştim. İnsanlar bu seviye aralığında genel olarak alım yapmayı sevmiyor diye. Ve şu anda gördüğüm gibi tek yaygın alım emrini 41.000 seviyesinde görüyorum düşüşlerde bizim için. Onun dışında pek bir yaygın alım emri görmüyorum Bitcoin'de. Yükselişlerde fakat inanılmaz bir alıcı bölgesi görüyorum. Yani 47.000 seviyesinde inanılmaz bir alıcı bölgesi var. Ola ki biz 46.000 seviyesi üzeri bir günlük kapanış yaparsak bu da dediğim gibi aslında bizim için denklemleri biraz daha oturuyor. Şu an Bitcoin hareketi bildiğiniz gibi 47.000 seviyesiyle, yani 46.908 seviyesiyle 44.300 seviyeleri arasında gelgitler yapıyor. Ve bu da aslında dediğime çıkıyor.
Ne zaman ki 47.000 seviyesi üzerinde bir günlük kapanış yaparsak bu seviyede dediğim gibi alıcıların çok fazla olduğunu görebiliriz. Ve bu da fiyatı biraz daha FOMO'ya itip 50.000 dolarları bize getirebilir ola ki yükseliş senaryolarında. Düşüş senaryolarında da 44.000 seviyesi kaybedilirse 41.000 seviyesine kadar pek bir alıcı görmüyorum. 41.000 seviyesi bizi tutabilecek seviyeler. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Bunları da stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analizimize geçelim. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Golden Cross yapay zekası son derece hızlıyla işlemlerine devam ediyor ve bu işlemleri anlık olarak sinyallerle size bildiriyor. Al ve sat sinyali olarak. İlk başta Kava'dan yaptığımız kar oranımız %8 ve ardından CHZ'de yaptığımız kar oranımız %19 ve ondan sonra SXB, GRT ve ADA'da da birçok kar yaptık. Lütfen siz de bu sinyallerden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında Telegram linkimiz var. Oraya da katılabilirsiniz. Ben daha fazla uzatmadan sizi geri videoya bırakayım. Evet arkadaşlar, aslında bir nevi dediğimiz çıkıyor. Isı tahtalarında gözlemlediğimiz ve aynı şekilde diğer verilerde gözlemlediğimiz şeyler dediğim gibi 47.000 seviyesiyle, yani 46.908 seviyesiyle 44.000 seviyesi arasında bir hareketimiz mevcut şu an. Bu bizim için olumlu bir durum. Neden olumlu bir durum? Bu bölgede şu an Bitcoin kendi hareketlerinde bir birikim yapıyor. Ola ki bu birikimi biz yukarı yönlü kırarsak bu birikimin patlaması çok güzel olur. Aşağı yönlü kırarsak da bu bize 42.000 seviyelerini ve 40.000 seviyelerini getirebilir. Aslında bu hafta sonu gerçekten bizim için önemli. Aynı zamanda hafta sonu kapanışı da bizim için önemli. Yani ola ki bu birikim bizim için olumlu bir yönde patlarsa, yani yukarı yönlü patlarsa, 47.000 seviyelerinin üzerinde patlarsa dediğim gibi bu bize 50.000 dolar seviyelerini doğurabilir. Fakat düşüş, ola ki bir düşüş yaşarsak 42.000 seviyelerine kadar gerileyebiliriz. Yani bu birikim aslında bizim için olumlu bir durum. Hemen süper trende bakmak istiyorum. Süper trend gördüğünüz gibi 43.818 seviyesinde. Yani kabaca 44.000 seviyesinde. Ola ki 44.000 seviyesi kaybedilirse Bitcoin'e bir nevi satış baskılarının artacağını ve fiyatın 42.000'lere kadar geri çekilebileceğini söyleyebilirim. Fakat yükselişlerde de dediğim gibi 47.000 seviyesi üzeri bir kapanış görürsek bu bizim için çok olumlu bir durum olur diye düşünüyorum. Hemen hareketli ortalama bazında bakacak olursak gördüğünüz gibi bütün hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Bu da bizim için gayet olumlu bir durum. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, Ethereum analizimizde dediğim gibi yayınlarımda birçok kez söyledim, videolarımda da söyledim. Aşağıdaki yükselen beyaz trend kırılmadığı sürece Ethereum'larımı tutuyorum diye. Ethereum'a güveniyorum, hala da güvenmeye devam ediyorum. Sonbaharda gerçekten güzel hareketler bekliyorum Ethereum'dan. Bunları da söylemekten hiçbir şekilde çekinmiyorum. Çünkü gerçekten çok güveniyorum Ethereum'a. Şimdi ne olabilir Ethereum'da? Ola ki 2992 seviyelerine kadar gerilersek burası bizim için çok önemli bir talep bölgesi halinde çalışacak. Buralardan tepki alması muhtemeldir.
Düşüşlerde. Çünkü kısa vadeli yükselen trendini kırdığını görüyoruz. Bu bizim için olumsuz durum. Fakat asıl yükselen trendimiz burada, bizim bu trendin kırılmaması lazım yükselişler için. Ve bizim de muhtemel olarak yükselişlerde tepki alabileceğimiz bölge 3000 dolar bölgesi. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Yükselişlerde de ola ki 3271 dolar üzeri bir kapanış görürsek 3500 dolarlar bizim için yeni hedefler olur. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Hemen süper trende bakmak istiyorum. Süper trend de gördüğünüz gibi 3000 dolar bölgesine gelmiş. Yani 3000 dolar altı bir kapanış görürsek bu bize ne anlatıyor? Satış baskılarının biraz daha artacağını ve bu da fiyatı aşağı çekebileceğini söylüyor. Ve bu da bizim için sağlıklı olmaz. Yani Ethereum'da kullanabileceğimiz son kale 2872 bölgesi. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Hemen hareketli ortalama bazında bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bir tek MA20'yi kaybetmişiz. Bu da bizim için pek bir şey ifade etmiyor diyebilirim. Asıl önemli olan 3000 dolar ve 2800 dolar bölgesinin kaybedilmemesi. Bu bölgeler kaybedilirse Ethereum'da yüklü satış miktarları görebiliriz. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin dominansa geçelim. Evet arkadaşlar, Bitcoin dominansta da ufak bir yükseliş görüyoruz. Güzel bir düşüşün ardından aslında bu dominansın düşmesi bizim için neye yaradı diye sorarsanız bu bir nevi Ethereum dominansa para girmesini sağladı bizler için. Bu da gayet olumlu bir durumdu. Çünkü ola ki olası bir altcoin rallisi için bizim öncümüz bu sefer Ethereum olacak diye düşünüyorum ben. Ve bu Ethereum öncülüğünde Ethereum dominansa para girmesi ve Ethereum dominansa giren paranın geri altcoin'lere akması bizim için gayet olumlu bir durum olurdu. Ve gördüğünüz gibi zaten dominans bayağıdır bir düşüşteydi. Şu anda ufak bir düzeltmeye gidiyor gibi. Bunlarda da korkulacak bir şey yok diyebilirim. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeksine değinelim. Arkadaşlar, dolar endeksinde bu seviyeler bizi gayet korkutmuştu. Bu seviye üzeri bir kapanış görseydik Bitcoin için hiç olumlu olmayacaktı. Fakat bu seviyeden satışını yiyince biraz daha rahatlamış olduk. Şimdi ola ki 92.880 üzeri altına bir kapanış görürsek geri kademe kademe 92.296 seviyelerine kadar gerileyebiliriz. Bunlar da bizim için gayet olumlu olur. Bizim asıl rahatlayacağımız bölge 92 altında bir kapanış görmemiz. Ola ki bu bölge altında bir kapanış görürsek bu Bitcoin için çok olumlu olur. Ve doların zaten dolar endeksinin azalması Bitcoin'in artmasına yardımcı oluyor. Genel olarak tersinir bir şekilde çalışıyorlar. Bunları da takip etmenizde fayda var. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.